Aa, yerde bir tane koyun buldum. Merhaba koyuncuk. Koyun. Ne oluyor orada? Sesler geliyor da. Koyun! Ne oluyor lan orada? Ama neyse ne burada. Kardeşimin yüzüydü. Açık adres var. Hemen getireyim. Aklıma geldi.
Robot. Merhaba.
Merhaba dostum.
Nasılsın?
Kötüyüm. Ay. Ay. Lan.
Merhaba.
Küçük kardeşim olduğu gibi gene şey saldırıya uğradık lan. Ne oluyor? Kavga, kavga, kavga. Koyunlar, koyun, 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 koyun. Oha lan. Koyun, koyun, koyun yaparsın. Koyun tam zamanı, tam zamanı şimdi. Koyun, koyun, koyun. Adamsın koyun.
Öldü.
E mavi robot olan?
Evet öldü.
Yes. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Bu arada gene saldırıya uğramayalım biz.
Ben vurmuyorum.
Robot canlandı. Şimdi kamerayı ona çekiyorum. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Tam zamanı, tam zamanı.
Ben vurmuyorum. Ama ben vurmuyorum.
Hata yaptık.
Vurmuyorum.
Neden vurmuyorsun?
Çünkü ben arkadaş.
Nedenmiş?
Ben arkadaşım mavi.
Dediğine hiçbir şey anlamadım.
Mavi mavi.
Aa, ben niye ben mavi değilim ama.
Ama öyle.
Oh be, bana saldırmadı. Bekleyin bir dakika. Hadi dans. Çok çok şık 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 şık. Az önce dinozor mu kükredi? Ne oluyor lan? Deprem. Havaya bakayım biraz. Ne oluyor lan? Bip. Ben kaçayım. Kaçın. Bakayım.
Öldü, öldü. Öldü.
Tamam be. Bekleyin bir dakika. Dans dans dans. Ben bir ses duyuyorum. Siz duyuyor musunuz? <coughs> O ne? <coughs> Annem. Dinozor ağzına
Robot. Hasta. Bom bom.
Ayu.
Öldü ama. Bu öldü.
<coughs> Tamam.
Şimdi ne yapacağız? Ha, acı duyuyor.
Evet. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Video birazcık saçma olmuş olabilir ama bilmiyorum işte.
Aa, düştüm. Aa, ses ne?
Bakayım ne yapıyor orada. Arkadaşlar, tavşan saldırısı. Aklım çıktı lan.
Ya vurma.
Bir de vurma diyor ya.
Öldü.
Açık adres. Bu arada bir şey demeyi unuttum. Şuralarda lav var. Atayım şunu aşağıda yansınlar. Yaktım onları. Arı geldi. Dur. Diğer kavgada arı saldırmıştı. Şimdi gene mi kavga? Merhaba dostum.
Yapma.
Bu iyi bir araymış. Merhaba.
Merhaba.
Happu.
Son yapacağım ha.
Happu.
Yapma bana.
Sinirlendiriyorum. Happu.
Yapma.
Happu. Açık adres ver, hemen getireyim. Adam bayıldı. Allah şuk. Kavga. Ha ha ha. Açık adres ver.
Sefa ay arı arı arka kaş.
Saçma bir şey dedi de. Ama anne sana boş verin. Ha ha ha. Ölün. Enayi yandı ya. Kendi kendine yandı. Kavga, dövüş, dövüş, opu. Kavga dedim. Merhaba. Vurma. Adam bana Osmanlı tokat attı ya. Osmanlı derken Osmanlı devlet geldi aklıma. Bu gene neler karıştırıyor. Aklımı çıkardın ayı. Şimdi kamera yönü değişsin mi? Değişsin. Ya da değişme. Aklım çıktı. Açık adres var, hemen getireyim. Açık adres ver, hemen getireyim. Adamın gözleri parladı lan. Videomuzun bitmesine son kaç dakika unuttum. Ne yapıyor bu? <laughs> Ya, güldürüyor beni.
Açık atır. Nasıl gülüyor ya? Ya nasıl gülüyor ya? Ya nasıl gülüyor ya? Gülme lan. Gülme diyorum. Gülme.
Çok kızdı.
Anca böyle kızarsın. Hadi vur. Hadi vur. Hadi vur. Sıkıyorsa vur lan. Uçukun. Bağırma lan milletin içinde. Arkadaşlar, biz en iyisi kaçalım. Kaç kaç kaç. Öldü. Yandı. Enayi yandı ya, ben uçma özelliği var. Kaç kaç. Kaçın. Uçun.
Kaçma.
Neden kaçmayayım oğlum, öldürecek beni.
Vuruyor.
Vursun. Robot. Robota yardım edeceğim. Ölsün. Ölsün. Kavga. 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 Öldü mü? O zaman videoyu bitirelim. Bay bay. Herkes yanıma toplansın. İlk önce yiyecek ana karakter. Herkes yanıma gelsin. Herkes yanıma gelsin. Videoyu bitireceğiz. Herkes yanıma gelsin.
Sefa sinek ne?
Ben nereden bileyim sineği? Herkes yanıma gelsin. Şimdi herkes. Herkes. Herkes yanıma gelsin. Şöyle. Ay adam düştü. Herkes yanıma gelsin. Ama neyse de Pikachu aşağı düştü. <laughs> Pikachu esvela oldu. Bu da esvela <laughs> oldu. Ay adamlar esvela. Durun bakayım. Nerede görebiliyor musunuz? Durun bir dakika. Videoyu onlarla bitirin. Ne oldu lan? Enes ne yaptın sen? Açık. Aman neyse ne. Hadi videomuzu bitirelim.
Hayır.
Görüşürüz. Bye bye bye.